Tıbbi atıklara özel bir normal zamanda toplama e, yapıyoruz ve bunları bin yüz derecelik fırınlarda yakarak imha ediyoruz. Eldiven ya da maskede e, tıbbi atık statüsüne giriyor. Atık sürecini e, yönetmemiz e, gerekiyor. Aksi takdirde e, toplum sağlığı e, sıkıntıya girer. Bunu önlemek adına da e, değerli hemşehrilerim, aslında ben e, sizinle e, küçük bir böyle canlandırma yapmak ve aslında ne yapacağımızı sizinle paylaşmak isterim. Maskeyi küçültmek, yani şöyle ikiye katlamaktan bahsediyoruz aslında. Muhtemelen evdeki hanımefendiler benden daha beceriklidir bu konuda. Dezenfekte suyun içinde bırakılması gerekiyor. Bu noktada bir hatırlatma yapalım. Tabii herkesin elinde dezenfekte suyu yok ama bir litre suya bir yemek kaşığı çamaşır suyu kattığınızda aslında dezenfektanı elde ediyorsunuz. Suyun içinde yaklaşık yarım, yarım saat durmasını sağlıyorsunuz. Ayrı bir poşete koyarak evsel atık çöpümüzün içine atabilirsiniz. Bu yaptığımız işlemle toplum sağlığına zarar vermeyecek şekilde eldivenlerinizi ve maskelerinizi bertaraf etmemize fırsat tanımış oluyorsunuz.